Parka mı geldin? Top değil. Evet, kayıyorsun. Hadi bakayım. Hadi kay da göreyim Deniz. Sonra evet. Mehmet orada. Evet, alabilirsin hadi. Kay da görelim.
Üç.
Deniz, evet. Hop.
Senin için diyorum.
Evet, çok güzel.
Üç.
Nereye gidiyorsun? Deniz. Parkta oynamıyor musun? Havuza gitti Deniz. Havuza mı gittin? Ne yapacaksın havuzda? Dikkat et. Ne yapıyorsun Deniz? Ne yapacaksın havuzda? O Mehmet. Sen ne yapıyorsun? Parka mı geldin? Parka mı geldin? Ne yapıyorsun Mehmet? Parka mı geldin? Bir el salla Mehmet. Evet. Bir de öpücük, öpücük.
O benim tatil şeyim ismi.
Tatil. Tamam, tatile de gideceksin. Evet, havuz. Parka mı gidiyorsun tekrar? Yavaş. Top mu oynayacaksın ya? Topu nerede buldun Deniz?
Onu koy anne.
Şöyle yapıyorsun. Yavaş, yavaş ama. Deniz, yavaş. Deniz. Biraz yavaş.
Ayıdan.
Hayır, alma. Ayakla vur. Dur, ayakla vur. Deniz. Mehmet'e de atabilirsin. Bak geldi Mehmet arkana. Mehmet. Top oynamayacak mı Mehmet? Mehmet. Top oynayacaksın mı? Top oyna. Ha? Mehmet. Yavaş. Deniz. Bu tarafa at Deniz. Hadi bu tarafa at. Çok uzaklaştın. Bu tarafa atsana. Gelsene bu tarafa. Bu tarafa gel. Gel gel. Mehmet'e de at hadi. Yavaş. Yavaş Deniz. Deniz. Al. Hop. Haydi. Mehmet de atsın. Elini alma. Mehmet. Ne yapıyorsun? Sallanıyor musun? Mehmet. Sallayalım mı seni? Hop Mehmet. Hop. Mehmet sallanıyor mu? Bırak ablası. Hop. Evet, sallanıyorlar. Hop. Deniz ne yapıyorsun? Park eğlencesi mi?
Ne oldu? He. Tamam. Şşt. Mehmet nereye geldin sen ya? Nereye geldin Mehmet? Abla sallanıyor orada bak. Sen niye sallanmıyorsun Mehmet? Mehmet. Nereye bakıyorsun öyle? Allah Allah. Gidiyor ya. Deniz de sallanıyor. Deniz. Ne yapıyorsun? Yavaş. Mehmet yavaş. Çıkacaksın mı? Yavaş ama. Yavaş. Heh. Gitmesin. Çıkıyor. Çıkıyorlar. Merdiven çıkıyor. Birine bak, birine birine. Bir merdiven çıkıyor ya. Deniz de orada. Deniz ne yapıyorsun? Yavaş. Yavaş. Heh. Evet. Mehmet. Nereye çıktın ya? Nereye çıktınız siz? Kayacaksın mı Deniz? Mehmet gel. Mehmet.